Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I Kerim kelime mealinde dört yüz on beşinci sayfadayız. Bu sayfa Secde suresinin on ikinci ayeti kerimesiyle başlıyor. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. وَلَوْ تَرَى bir görsen, iz zaman, izi, hani zaman geçerken elif lam takısı olduğu için esreyle geçiyoruz. El mücrimune suçluların, mücrimlerin, nakisu eğmiş halde durdukları zaman, e, onları neyi eğmiş? Ruusihim başlarını eğmiş halde, nerede? İnde huzurunda, Rabbihim Rablerinin huzurunda o e, suçluların başlarını eğmiş halde durdukları zaman onları bir görsen. Rabbena Rabbimiz derler. Ebsarna gördük ve semi'na ve duyduk. Ferci'na bizi dünyaya geri gönder de ne'amel işleyelim, salihan salih amel işleyelim. İnna gerçekten biz muqinun artık kesin inananlarız derler. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. on üçüncü ayet-i kerime velev eğer şi'na dileseydik leateyna elbette verirdik külle nefsin her nefse herkese hüdâhâ hidayetini verirdik. Velakin fakat hakka hak olmuştur, kesinleşmiştir. El kavlu hükmü e, minni benden e, neyi hangi hükmü kesinleşmiştir? Le emle enne mutlaka dolduracağım cehenneme cehennemi minel cinneti cinlerden ve nasi ve insanlardan ecmaîn bütünüyle dolduracağım diye bu hüküm benden hak olmuştur, kesinleşmiştir.
فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا اِنَّا نَسِينَاكُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. on dördüncü ayet-i kerime فَذُوقُوا öyleyse azabı tadın bima nesitum unuttuğunuz için. Neyi unuttuğunuz için? Liqa'e kavuşmayı, yevmikum gününüze, hâzâ bu gününüze kavuşmayı unuttuğunuz için. İnna kuşkusuz biz de nesinakum sizi unuttuk. Ve zûkû tadın azabe azabını, el huldi sonsuzluk azabını, bima kuntum olduklarınızdan dolayı, te'amelun yapmakta olduklarınızdan dolayı. Evet, burada biz de sizi unuttuk ne manaya geliyor? Sizi rahmetimizden mahrum bıraktık manasına geliyor. İnnemâ yu'minu biâyâtinâ ellezîne izâ zukkirû bihâ kharrû succeden ve sebbehû bihamdi rabbihim ve hum lâ yestekbirûn. on beşinci ayet-i kerime ki bu ayet secde ayetidir. İnnemâ ancak yu'minu inanırlar bi ayatina bizim ayetlerimize, ellezine kimseler izâ zaman zukkiru öğüt verildiği zaman biha bunlarla bu ayetlerle kendilerine öğüt verildiği zaman harru kapananlar sücceden secdeye kapanan e, kimseler inanırlar. Ve sebbehu ve tesbih edenler bihamdi hamd ile Rabbihim Rablerini ve hum ve onlar la yestekbirun büyüklük taslamazlar. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. on altıncı ayet-i kerime tetecafe uzaklaşır cunubuhum yanları anil medaci'i yataklarından uzaklaşır. Yed'ûne dua ederler rabbehum Rablerine havfen korkarak ve tama'an ve ümit ederek ve mimma razaknahum ve kendilerine verdiğimiz rızıktan da yunfikun Allah yolunda harcarlar. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. on yedinci ayet-i kerime فَلَا تَعْلَمُ bilemez nefsun hiçbir nefis مَا uhfiye nelerin gizlendiğini lehum kendilerine min kurrati a'yun gözler aydınlığından nelerin gizlendiğini cezaen karşılık olarak bima kanu oldukları şeylere karşılık e, ya'melun yapmakta oldukları şeylere karşılık kendilerine göz aydınlığından neler gizlendiğini hiçbir nefis bilemez. اَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ. on sekizinci ayet-i kerime efemen kimse kâne olan müminen mümin olan kimse kemen kimse gibi midir? Kâne olan fasikan fasık olan kimse gibi midir? La yestevun bunlar asla eşit olamazlar. أَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ جَنَّاتُ الْمَأْوَى نُزُلًا بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. on dokuzuncu ayet-i kerime emmellezîne kimselere gelince amenu iman edip ve amilu işleyen salihati salih ameller işleyen kimselere gelince felehum onlar için vardır cennetül me'va me'va cennetleri vardır. Nüzulen bir ağırlanma olarak bima kanu olduklarına karşılık ya'melun yapmakta olduklarına karşılık. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ كُلَّمَا أَرَادُوا أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذ۪ي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ. yirminci ayet-i kerime ve emmellezîne kimseler ise fesekû fasıklık yapan yoldan çıkmış kimseler ise feme'evâhum işte onların varacakları yer ennâru ateştir. Kullema erâdû her istediklerinde en yehrucu çıkmak istediklerinde minha oradan u'idu geri çevrilirler fiha oraya ve kîle ve denilir ki lehum onlara zûku tadın azabe azabını ennâri ateşin azabını ellezî o kuntum olduğunuz bihi kendisini tükezzibun e, yalanlayıp durduğunuz veya yalanlamış olduğunuz e, o azabı tadın denilir. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.